Avrupa'ya seyahatlerde yaşanan vize sorunu vatandaşın gündeminde. Schengen vizesinin durdurulduğu iddialarına ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapmıştı.
Son dönemde adeta bir siyasi şantaj olarak kullanılan bu vize sorununu en kısa sürede inşallah hal yoluna koyacağız.
Acente sahibi bir vatandaş işlerinin durduğunu söylerken mağduriyetin ülkedeki politikalardan kaynaklandığını ifade etti.
Başvuru yapan, yurt dışına gitmeye çalışan arkadaşların, misafirlerimizin işlerini takip ediyoruz. Bu gündemdeki sıkıntılar bana göre Avrupa ile alakalı değil, tamamen bizim memleketimizin tutumundan kaynaklanıyor. Biz de aynı şekilde vatanımızı, memleketimizi korumak için benzer uygulamalar yapmamız lazım. Avrupa'daki insanlar da, yani daha doğrusu devletler de kendi ülkelerini, kendi vatandaşlarını olası gereksiz sıkıntılara sokmama adına böyle zorluklar çıkartıyorlar. Kısıtlamalar getiriyorlar daha doğrusu. Önceden 200 başvuru alırken misal veriyorum şu an 50 başvuruyla sınırlandırıyor. Bu da tabii hepsinin sebebi bana göre memleketin şu anki durumundan bizim işlerimizi oldukça fazla etkiliyor. Yani bu dönemde benim para kazanmam lazım, çok iş yapmam lazım. İnsanlar şimdi programını yani 3 ay sonraya, 4 ay sonraya herkes yapamıyor. Özel durumu olanlar öncesinde programlarını yaptığı için erken başvuru yapanlar var ama bu kadar her şeyin kötü gittiğini kimse düşünemediği için yani erken başvuru yapmayanların hepsi şu an bir mağduriyet yaşıyor.
Vatandaşlar yurt dışına çıkışların seçim sonrası zorlaştığını belirtti.
Eski sistem değil. İçeride bir sürü sıkıntı var. En basit örneği nerede fotoğraf çektirirseniz çektirin biyometrik fotoğrafı burada burası kabul etmiyor. İlla içeride 120 lira vereceksiniz, içeride çektireceksiniz iki adet. Evraklar derseniz ona keza. Yani başka ne anlatabilirim? Zaten Avrupa Birliği biliyorsunuz kapattı biraz. Vizeleri olumsuz veriyor. Bakalım bizimkiler ne verecek onu da bilmiyorum.
Şu an ülkemize daha sığınmacı olarak gelen insanlar yüzünden ve daha sonradan da bunlar Türk vatandaşı olduğu için bizim kendi vatandaşlarımız vize alamıyorlar. Bunun zorluğunu çekiyorlar ve ben bunu bir Türk vatandaşı olarak kabul edemiyorum. Yani ben de istediğim zaman kalkıp herhangi bir ülkede vize almak durumunda kalabilirim ve almak istiyorum. Bu insanlar yüzünden Rusya bile bizden daha fazla vize alabiliyorsa bunu sorgulamak gerekiyor. Yani inşallah çözecekler. Politik olarak çözülecek şeyler bunlar ve ülkenin kendi vatandaşına olan değerle de artan bir şey. Cumhurbaşkanımız gereğini yapacaktır.